Aşk ateşi yakıyor, gönüllere akıyor, özleyenler bakıyor Medine yollarına. Resulüm var Medine'de, aşk yarar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Resulüm var Medine'de, aşk yanar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Zalim nefsi yıkalım, gönülleri yakalım, gel seninle çıkalım Medine yollarına. Resulüm var Medine'de, aşk yanar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Resulüm var Medine'de, aşk yanar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Ben aciz bir dervişim, hakkı zikirdir benim işim. Gel gidelim kardeşim Medine yollarına. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Yüce dağları aşarım, Allah deyip coşarım. Ben aşkıyla koşarım Medine yollarında. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. 100.000 kere gidip gelsem gideceğim ben yine de.